Biz Türkiye ittifakıyız. Biz Türkiye'yi kucaklıyoruz. Sizden bunun için destek istiyoruz. Ülkem güzel mi? Güzel. En iyi hak eder. Buna her şeye değer, biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize İşimiz gücümüz Türkiye, duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiç bizlere İşimiz gücümüz Türkiye, yetişiriz her yere Hazırız! Kardeşimiz belediye Gücümüzü milletimizden, güvenimizi yaptığımız işten alıyoruz. Şimdi Türkiye'nin gücüne güç katma zaman. Gücümüz Türkiye.